Ya.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba kukla.
Bana kim yemek verecek? Çok karnım acıktı.
Ay Allah, karnın mı acıktı?
Evet.
Tamam, senin adın ne peki?
Benim adım daha yok.
Yok mu? Hadi sana isim koyalım.
Evet. Kimse bana bakmıyor.
Eyvah! Kimse bakmıyor mu sana?
Kimse beni adıma koymadı.
Koymadı mı? O zaman koyalım senin adını. Ne olsun? Evet.
Yap bakalım.
Tamam. Merhaba Yaprak. Zaten yeşilsin sen, yaprağa benziyorsun. Yaprak, peki bunlar kim?
Seyirciler.
Seyirciler. Onlar senin arkadaşların mı?
Evet.
Seni izlemeye mi geldiler?
Evet.
Yaşasın. Ay bir de kocaman ayı da var. Burası neresi peki?
Sahne.
Yaprak, burası Ilgaz'ın odası mı yoksa?
Evet.
Aa, burası Ilgaz'ın odasıymış. Çok güzel.
Sen Ilgaz beni konuşturuyor.
Evet, seni Ilgaz konuşturuyor. Evet. Merhaba Yaprak.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba, elini tutabilir miyim? Merhaba.
Merhaba.
Ay elimi ısırdı.
Hayır, tutmak için yapıyor.
<laughs> Ay tutmak için. Ay karnı çok aç ya, elimi ısırıyor sandım ben de. Hay Allah, burada Ilgaz'ın bakın böyle arabaları varmış.
Karnı çok aç ya, elini ısırıyor.
Evet, burada Ilgaz'ın arabaları varmış.
Çabuk bana yemek verin. Karnım acıktı.
Burası da Ilgaz'ın odasıymış.
Çabuk bana yemek verin.
Vereceğiz, azıcık sohbet edelim, sonra sana yemek de vereceğiz.
Uy, karnım acıktı.
Tamam. Uy, peki Yaprak, sen okula gidiyor musun?
Ben çok küçüküm.
Gidiyor musun okula sen?
Kimse bana ama yemek vermedi.
Tamam, yemek yiyeceksin.
Güldü.
Dur azıcık sohbet edelim. Mesela arkadaşlarını bizle tanıtabilir misin Yaprak?
Onların da adı yok.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben bunların adını biliyorum. Burada Kayu var, Piglet var, Mickey Mouse var. Orada köpüş var, ayıcık var, uyku ayıcığı var. O da kuzucuk. Bu kim? Şu Winnie the Pooh'un, evet, o da fil Heflamp. Aa, Winnie the Pooh nerede? Ilgaz göster.
Winnie the Pooh.
Nerede Winnie the Pooh? Göster. Göster.
Bu.
Evet, o da varmış. Bütün arkadaşları gelmişler, Ilgaz'ın Yaprak'la sohbet etmesini seyrediyorlarmış. Peki Ilgaz, şu koca ayıcığın adı nedir Ilgaz?
Kedi de geldi.
Onun adı ne?
Onun adı da yok.
Onun adı da mı yok?
Hı.
Kırmızı kalbi var. Bir de onun koynunda küçücük ayıcık var.
Evet.
Yavru ayıcık, çok güzel.
Çok küçük ki.
Evet, çok küçük. Hadi sohbet etsin Yaprak. Sohbet etsin Yaprak bizimle.
Yaprak, yaprak, yaprak.
Oy, düşüyor babasına.
Ne yapıyorsun?
Merhaba.
Hala karnın aç mı Yaprak?
Evet.
Hay Allah, sana ne yemek yapalım? En çok ne seviyorsun?
Makarna.
Yaşasın. Domates soslu mu yoksa?
Evet.
Yaşasın. Ilgaz da en çok onu seviyor. Domates soslu makarna çok sever Ilgaz. Peki Yaprak?
Bir de yanında patates olsun.
Patates kızartması, bir de beyaz pilav sever Ilgaz. Biliyor musun?
Sen de onu da istiyor.
Biliyor.
Hepsinden yap.
Yaprak biliyor musun? Ilgaz okula gidiyor.
Biliyorum.
Hangi okula gidiyor peki?
Bilmiyorum ki.
O zaman Ilgaz sana söylesin. Hangi okul? Yüksek sesle söyle.
Yunus Emre Okulu.
Evet.
Şimdi öğrendim.
Ilgaz'ın bir sürü arkadaşları var okulda. Peki arkadaşların adı neydi Ilgaz? En sevdiğin arkadaşının adı neydi?
Kerem.
Eylül. Ha, ne? Söyle bir daha.
Kerem.
Başka? Evet.
Eylül.
Eylül, evet. Başka? Erdem.
Erdem.
Evet. Başka? Ilgaz'ın bir sürü arkadaşı var biliyor musun Yaprak? Gözlere bak. Ne tatlı bir şey bu Yaprak. Bu Yaprak seni kim yaptı sen biliyor musun?
Biliyorum.
Kim yaptı?
Ilgaz.
Evet, Ilgaz okulda yaptı seni. Sen onun arkadaşısın artık. Oyun arkadaşısın. Evet, sor bakalım Ilgaz. Köfte seviyor muymuş?
Tabii ki seviyorum. Hepsinden seviyorum.
Yaşasın. Yaprağın gözleri çıkıyor mu galiba?
Çıkıyor bakın.
Bakayım. Aa!
Gözüm gel.
Bakayım, tek göz mü oldun sen?
Bak.
Ay, ay gözü çıkıyor, takılıyor tekrar. Ay ne kadar güzel.
Bir de hala çıkıyor bak. Bak.
Bakayım.
Bak şurası da çıkıyor. Bak.
Bakayım. Ay çok güzel.
Saçı da çıkıyor.
Saçı da mı çıkıyor? Aa çok güzel oldu. Saçı çıkınca bir de kurbağaya benzedi saçı çıkınca, değil mi Ilgaz?
Evet.
Bak burada da senin arkadaşların var. Şuradalar. İyor var, köpüş var. İki tane köpüş var.
Biliyor.
Burnunu sıkınca bağırıyor galiba köpek.
Bu mu?
Hangisi o bakayım? Göster.
Bak.
Yaprağı göster. Evet.
Bak. Ağzını çıkınca.
Ağzını mı burnunu mu? Ah!
<laughs> Şurası.
<laughs> Sık bakalım. Sık bakalım. Yaşasın, yaşasın.
Karnı acıkmış.
Çok güzel. Peki sor bakalım Ilgaz yaprağa. Yaprak yüzmeyi seviyor muymuş?
Ama çok yüzmeyi sevmiyorum. Birazcık.
Azıcık mı seviyorsun? Kolluk takıyor musun peki? Denize girerken.
Evet.
Yaşasın. Ilgaz da çok seviyor denize girmeyi.
Ama
Evet. Evet. Evet.
Artık yemek istiyorum.
Yemek istiyorsun. Peki o zaman. Yaprak çok acıkmış. O yüzden yemek yemek istiyormuş. Şimdi biz Yaprağı mutfağa götürelim. Ona mamalar yedirelim. Ne dersiniz arkadaşlar? Hadi bay bay yapalım. Bay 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 Yaprak.
Evet.
Hadi sen yemek yemeye git. Hoşça kal.